GP Oyuncak kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sena.
Ben Buğra. Senacığım şu an önümüze bakıyorum da bugün çok güçlü bir video çekeceğiz. Güç bizimle galiba anladığım kadarıyla.
Aynen öyle Buğra'cığım. Bugün Stretch Armstrong Star Wars serisiyle güç bizimle olacak. Bugün hepsini keşfedeceğiz.
Arkadaşlar bundan önce kanalımıza bir sürü Stretch Armstrong videosu çektik ama gerçekten bugün en güçlerini çekeceğinize adımız gibi emin olabilirsiniz. Çünkü önümüzde benim Star Wars'ta en çok sevdiğim karakter Darth Vader var.
Arkadaşlar burada büyüğü var, burada da küçüğü var. Ama keşfetmeden önce videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Biz keşfetmek için çok heyecanlıyız arkadaşlar. İlk olarak Darth Vader'a saygım olduğundan dolayı Sena Darth Vader'ı açsın istiyorum. Darth Vader'ın önünde eğiliyorum. Ram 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 da da dam da da dam.
Şöyle şunu da açalım.
Arkadaşlar çok heyecanlı ya. Aşırı derecede heyecanlı.
Dur yavaş açalım, yırtmayalım Buğra.
Yavaş açalım.
Kutusu da çok güzel çünkü ya.
Ben kutusunu saklayabiliriz biliyor musun?
Aynen bence de. Şuradan şöyle alabiliyoruz zaten arkadan rahatlıkla. Şöyle. Arkadaşlar çok iyi.
Çok iyi ne demek Sena.
Arkadaşlar çok Stretch Armstrong gördüm. Bu kadar güçlüsünü görmedim. <laughs>
<laughs> Stretch Armstrong'un ana karakterinden bile de daha güçlü var ya, kaslı adamımız vardı.
Wow.
O
Arkadaşlar pelerine falan detayları bir gösterelim mi Buğra?
çok iyi Sena.
Bakar mısınız?
Bence pelerinden önce Darth Vader'ın kaskına bir baksana ya bak.
Bak gerçekten çok kaliteli duruyor.
Çok güzel. Ya inanılmaz. Bence bu video böyle güzel like gelsin. Arkadaşlarımız bizden bu videodan çok istesin. Bence bunu da arabaya bağlayalım. Hatırlıyorsun değil mi o videomuzu? Arkadaşlar Stretch Armstrong'la çok güzel challenge'lar yaptık kanalımızda.
Olabilir.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Ama bir şey diyeyim mi? Buna biz kamyona bağlamamız gerekir. Sena bu...
Bunu uzay mekiğine bak. <laughs>
<laughs> Uzay mekiğini bulursan bağlarız. Sena bu ne?
Arkadaşlar çok iyi.
Baksana. <laughs> Çok güzel oldu. Sena.
Wow. Arkadaşlar ben bunu istiyorum.
Bunu ben de istiyorum.
Neyse bir diğerini de açalım da onu şey yaparız ya.
Stormtrooper'ı açacağız da açmadan önce o benim.
Yok o benim.
Benim.
O benim arkadaşlar da. Şunu bir açalım biz.
Tamam o zaman ona bir kararlaştıracağız. Hemen bunu hızlıca paketinden çıkartıyorum. <laughs> Çok hızlı oldu Sena. Darth Vader'ın ekip arkadaşı yanına geldi. Dan dın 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 dın.
Düt düt dün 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 dün.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu müzik olmazsa olmaz ama lütfen yani.
Tabii biz yapmasaydık daha iyi olurdu.
Olsun.
Sena bunu da çekiştirelim mi?
Olur gel.
Gel.
Aa, bu arada bunun bir şey değil mi? Kaskı bunun da çok iyi bu arada.
Çok iyi. Hepsinin çok iyi. Bak.
Wow, çok güzel arkadaşlar. Aşırı esnek.
Bu aynen şeye benziyor. Stretch Armstrong'un hani çocuğu çıktı ya. Hani ana karakter ya çocuğu <laughs> küçük boy ben ona çocuğu diyordu.
Çocuğu diyemezsin ya, küçük bu.
Bu da onun gibi hani güçlü <laughs> Stretch Armstrong bu da onun çocuğu gibi.
Evet. Bu aynen zaten bu mini figürlerden, bu da büyük figürlerden arkadaşlar.
Evet.
Buğra şu an yaptığın şeyi anlıyorum. Ben de arkadaşlarımla
Ama biliyorum ki şu an video izleyen herkes bunlar Buğra abinin olsun diyor. O yüzden hepinize teşekkür ederim.
Bence öyle demiyorlar. Arkadaşlar bunları ben eve götürmek istiyorum.
O zaman bir challenge yapalım.
Aynen, bu adil olsun o zaman.
Kimin en fazla Star Wars bilgisi varsa yarışma yapalım.
Tamam.
O alıp götürsün ve üstüne bence arkadaşlar
Java'yı da mı açalım diyorsun?
bence
Java'yı.
<laughs> kazanan arkadaş bunu alsın gitsin veya istiyorsa videoda açsın.
<laughs>
Bence videoda açalım.
Bence videonun sonunda açalım, arkadaşlarımız da görsün.
Bence de kesin.
Wow arkadaşlar çok heyecanlı. Yani nasıl bir yapısı var çok merak ediyorum Jabba'nın.
Ya.
Ya bir an önce challenge'a başlayalım, delireceğim yoksa çok heyecanlıyım.
Tamam, hadi başlıyoruz. Sorularımız geldi arkadaşlar. Şimdi sırayla çekeceğiz. En fazla bilen bildiklerini de alır, masadakileri de alır. Hatta açmadıklarımızı da alır.
Tamam.
Challenge'ı çok büyütüyorum arkadaşlar.
Okey.
Hangisi Jedi değildi? Han Solo, Obi-Wan Kenobi, Yoda ya da. <laughs> Hangisi?
Han Solo.
Han Solo dedi ve doğru cevabı... Ay bildi. Gerçekten bildi. Seni tebrik ediyorum.
Hadi bakalım. Star Wars günü yılın hangi gününe denk geliyor? 4 Temmuz, 4 Mayıs, 4 Mart.
Çok yakın zamanda kutladık. 4 Mayıs'ta güç bizimle birlikteydi arkadaşlar.
Doğru. Şu an 1-1 durumumuz arkadaşlar. Geliyor.
Sith'lerin kullandığı ışın kılıcı kristalinin rengi nedir? Yeşil, mavi, kırmızı. Bir soruyu bari tam şıkları bitirseydim Sena.
Kırmızı.
Ya var ya, çok çekişmeli gidiyor.
Dıt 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 dıt.
Şimdi sıra sende. Hadi bakalım Sena.
<laughs> Ay geliyor. Hangisi daha önce doğdu? Luke Skywalker mı yoksa Prenses Leia mı? Şıkları söylüyorum. Luke Skywalker, ikizler aynı anda doğdular. Prenses Leia.
Çok zor bir soru. Benim için zor. Bana yardım edecek kimse yok mu?
Yok.
Yok mu?
Dıt dıt.
Sallıyorum. Prenses Leia diyorum.
Dıt. Luke Skywalker.
Ya bilmiyordum. Özür dilerim. Buradan tüm Star Wars sevenlerden özür diliyorum. Klonların doğdukları gezegen hangisidir? Şıkları okuyorum. Bunu ben bile bilmiyorum arkadaşlar.
Tamam.
<laughs> Endor, Kamino, Alderaan.
Kamino.
Nereden biliyorsun?
Dıt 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 dıt.
Soruların cevabına bakmadığına.
Hayır arkadaşlarım, hiçbirine de bakmadım.
Siz
Baksaydım önceki videolarda da yenerdim. Yani izliyorsanız görmüşsünüzdür.
bence Sena hile yaptı. Çünkü bu karakterleri videoya başlamadan önce direkt gözüne kestirdi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Prenses Leia hangi gezegenden geliyor?
Arkadaşlar yeter. Yeter. Bilmiyorum Prenses Leia. Şıklı hangi gezegen?
Alderaan, Naboo, Mustafa.
Alderaan diye sallayacağım. Bilmiyorum. Tamam, ben Star Wars arkadaşlar, videonun başına gidiyoruz. Hayranıyım ama uzaktan.
<laughs> Ama ona rağmen doğru bildim, biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum. Gerçekten mi?
Aynen öyle, tebrik ederim. Ben yendim arkadaşlar ve tüm bu şahane figürlerin sahibi oldum. Şimdi en sevilen ana gelelim mi? Gelelim mi?
Gelelim, gelelim, gelelim.
Gelelim mi? Of, çok heyecanlıyım. Hadi açalım. Arkadaşlar Jabba'yı aldık. Şimdi çok heyecanlı onu açacağız.
Hadi döndür, hadi açalım. Tamam, tamam Sena. Tamam, bir anda heyecanlandırmaya çalışıyorsun da ben heyecanlanıyorum burada.
Aa, dayanamadı.
Oo.
Dur yavaş açalım Buğra.
Saklayacağım.
Zarar vermeyelim ya. Ben onu saklayacağım Buğra. Şöyle arkadan açalım. Önüne zarar vermek istemiyorum ya. Kendinin olsa nasıl özenir arkadaşlar? Benim olunca böyle yapıyor.
Tamam Sena. Ben artık
Oh, wow. Ay çok ağır ha. Wow arkadaşlar bir dakika. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın. Hadi açalım.
hadi açalım Sena. Oo, oo.
Arkadaşlar bu ne?
Bu ne? Bu
Oh, bura dokun hemen. Çok enteresan bir...
Sena, arka planımızı yıkmasaydın çok iyiydi de.
<laughs>
Sena, bu ne? Bu bak ilk önce bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar şuna bakın.
Bir gücünü bir test edelim. Hani Stretch Armstrong ürünümüz. Bakalım masamız kırılacak mı? Masamız değil de ışıklarımız kırılmış olabilir. <laughs> Oo, şuna bakar mısınız?
Gözlerine bak.
Arkadaşlar çok güzel.
Wow.
İnanılmaz derecede.
Çok iyi ya.
Kolu falan. Bak bak izle. Sena. Bir baksana bak. Şöyle inanılmaz güçlü. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Güzel arkadaşlar. Yani kazandığım en iyi challenge'lardan biriydi. O kadar mutluyum ki bundan sonra hep Star Wars izleyeceğim.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Woo! Bak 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 bak. Kendini çok sık. Kendini çok sık. Ne kadar uzadığını gösterelim. Sık, sık, sık. Git git git. Bir uca git.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu en fazla uzayan Stretch.
Ah, çok iyi.
En fazla uzayan Stretch Armstrong. Bir saniye.
Aa, Darth Vader'ı da getir aynen.
Bence şimdi Sena çok cömert bir arkadaş olduğu için Darth Vader'ı bana bıraktığı için
Değilim. Hayır değilim. Belki minisini. Arkadaşlar videomuz bence çok güzeldi. Sizce de öyle miydi?
şu an Darth Vader çok üzgün. Çünkü bana gelmediği için aşırı derecede üzgün arkadaşlar.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, en önemlisi ise videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz diyorum.
Güç sizinle olsun. Bay bay.